Haset, ateşin odunu yakıp yok ettiği gibi iyilikleri yok eder. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ısrarla güzel ahlakı emir ve tavsiye buyururken, müminleri kötü ahlaktan men etmiş, çeşitli fena halleri zikrederek dikkatimizi çekmiştir. Bu mübarek hadisi şerif de bunlardan biridir. Haset, bir başkasına bahşedilmiş bir nimetin, bir hayrın, faziletin veya kemalin o kişiden gitmesini arzu etmektir. Yani aşırı kıskançlık ve çekememezliktir. Bu hakikaten pek fena bir huy, Müslümana hiç yakışmayan bir haldir. Hasedin sahibinin iyiliklerini yok etmesinin bir sebebi olarak, içinde bir tür isyanı barındırması gösterilebilir. Haset eden kişinin kıskandığı, sahibine yakıştırmadığı nimetleri o kişiye veren, nihai manada Cenab-ı Hak'tır. İlahi taksim ve tecelliye razı olmayan kişinin, salih ameli nasıl bir mana ifade edebilir? Tövbe edip bu halden kurtulmadıkça elbette kendine bir faydası olmaz.